Evet, Toroslar'ın zirvesinde Güzeloluk mahallemizdeyiz. yüz beş yıl önce e, Kuvayi Milliye aynı ruhla birlikte köylülerimize, vatandaşlarımızla, yörük vatandaşlarımızla birlikte yürüdük. Aynı ruhla, aynı heyecanla bayrağımıza, vatanımıza, memleketimize sahip çıkıyoruz. Amaç Kuvayi Milliye ruhunun, vatan ve millet bayrak ruhunun göstermek.
İşgal altındaki Alata Çayı'nın doğu yakasındaki Mersin ve Tarsus'un kurtarılmasında büyük rolü olan İçel Kuvayi Milliyesi'nin Güzeloluk'tan işgal bölgesine harekatının yüz beşinci yılında atalarımızı anmak ve yeni nesillere Kuvayi Milliye ruhunu tanıtmak maksadıyla bugünkü bu programı düzenledik. Bugün gelen kalabalık bu soğuk havada böyle bir ortamda buraya kadar geldi. Bu insanlarımızdaki milli duygunun, vatan sevgisinin bir göstergesidir.
E, atalarımıza, Kuvayi Milliye'ye, şehitlerimize, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Bugün burada yüz beş yıl önce Kuvayi Milliye'nin mücadelesinin başlandığı e, Çukurova'daki alandayız. Güzeloluk köyümüzde birlikte olduk. O günleri yaşadık, e, o günlere gittik.
Bir elimde bayrakla bu yolda sürekli yürüyeceğim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Cumhuriyet, kana kutluk can verdik. Öyle kavuştuk sana. Adım bile bilmiyor bahtiyarlık insana. Seviyoruz seni biz, canımızdan ileri. Atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri. Eğer bir gün uğruna gerekirse canımız, damarlarımızda saklı senin için kanımız. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet. Yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Amaranın elinden Allah Allah. Kaşıkları çekiverin. Seni hain topal. Seni gidi topal, bu gece de burada kal. Seni hain topal, bu gece de burada kal.
Öbür, öbür kazan da getirelim hemen.